Canım kardeşim. Arkadaşım kardan adam.
Günaydın baba. Yaşasın! Kar yağıyor.
Hmm. Hmm.
Kar yağıyor, kar yağıyor. <laughs>
Neredeyse boğuluyordum.
Kızım bu ne heyecan, ödümü kopardın.
Canım kardeşim, biz de biliyoruz kar yağdığını.
Hadi çıkıp oynayalım. Hadi, hadi.
Önce otur kahvaltını et, sonra çıkarsınız.
Ama anne, ya geçen seneki gibi hemen erirse kar?
Tabii ya. Mine haklı Lale. Hadi çabucak kahvaltımızı edelim de hemen dışarıya çıkalım. Hadi çabuk çabuk.
<laughs>
Aşk olsun Galip. <laughs> Sen de kocaman bir çocuksun işte. <laughs> Mine, Müge, yavaş yiyin. Çok kalmayın çocuklar, çok soğuk. Hasta olursunuz sonra. Sen de Galip.
Tamam Lale'cim, hiç merak etme.
Ne güzel yağıyor.
Gerçekten de çok güzel. Bütün kar tanelerinin birbirinden farklı olduğunu biliyor muydunuz çocuklar?
Nasıl yani?
Hepsi aynıymış gibi gözüküyor.
Ama öyle değil. Nasıl ki insanların hepsi birbirinden farklıysa, kar kristalleri de birbirinden farklıdır. Ama ne yazık ki çok küçükler ve çabucak eriyorlar. Onları görmek çok zor.
Ya. <laughs> Ne kadar da güzeller.
Hiç de güzel değiller. Bir, bir kere çok soğuk. Dur, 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 kıpırdama, düşeceğim.
Hadi çocuklar, kardan adam yapmak için bana yardım edin.
Hey, kardan adam.
Çok güzel oldu.
Peki kardan adamımızın kolları olmayacak mı baba?
Aa, iyi ki hatırlattın Müge. Tabii ki kolları olmadan hiçbir şey yapamaz kardan adamımız. İşte şimdi oldu.
Kolları da var. Artık isterse yemek de yiyebilir.
Kardan adam canlı değil ki, yemek yiyemez.
Yiyebilir. Baksana burnu var, ağzı var.
<laughs> Çocuklar çok komiksiniz. Uf, hadi içeriye girelim. Yarın tekrar çıkar oynarız.
Kardan adam üşümez mi baba?
Adı üstünde kardan adam. Tabii ki üşümez. Hadi içeriye.
Hmm. Ben size fazla kalmayın demedim mi? Şimdi ne olacak? Hepiniz hasta oldunuz işte.
Biz kedilerin niye soğuğu, karı, yağmuru sevmediğini anlamışsınızdır artık.
Kardan adam da hasta olacak. Ona da bir battaniye götürsek mi anne?
<laughs> Hiç kardan adam hasta olur mu Mine? Ayrıca sen kendine bak. İnşallah grip olmazsın.
O zaman yalnızlık çekiyordur. Keşke bir tane de arkadaş yapsaydık yanına. <laughs> Çok yaşa.
Çok yaşa.
Buldum buldum.
Yine ne buldun Mine?
Kardan adamı eve alalım. Böylece hem yalnız kalmaz hem de üşümemiş olur.
Hı, bir kardan adamımız eksikti. Biri kocaman, üç tane çocuk, bir de kedi bana yetiyor da artıyor bile.
Ama Laleciğim ben artık çocuk değilim.
Hiç de öyle davranmıyorsun ama.
Kapının önüne kadar bile mi alamayız kardan adamı?
Bu sıcakta duramaz kardan adam Mineciğim.
Evet, şıpır şıpır erir.
Asıl bu havada üşüyen başkaları var. Mesela sokak kedileri, sokak köpekleri, kuşlar, sincaplar, köstebekler. Oho, saymakla bitmez.
O zaman biz de hepsini alırız. Anneciğim hoş geldin.
Aa, Mıncır değil miydi o? Hani kardan nefret ederdi? Çok garip. Aa!
Hoş geldin Laleciğim. Gel otur, sana da yer var.
Aa! Çabuk için nane limonlarınızı. Sonra da erkenden yatacaksınız. Hem yarın okul var. Biz de işe gideceğiz.
Tamam Laleciğim. Anneniz haklı çocuklar. Hem de çok. <laughs>
Çok yaşa.
Çok yaşa. Kardeşin sana emanet, tamam mı canım? Ben gelene kadar uslu uslu oturun evde.
Çocukların okulu tatil oluyor da bizim iş yerlerimiz niye tatil olmuyor?
Çünkü onlar çocuk Galip.
Sen dün demiyor muydun sen de bir çocuksun diye?
Oh, geç kalıyoruz. Hadi Galip, çıkmamız lazım.
Belki yollar kapalıdır, geri dönmek zorunda kalırız.
Yolun geri kalanını kayak yaparak gideriz o zaman Galip.
Aa, ben de kayak yapmak istiyorum. <laughs> Yaşasın.
Kurtarın beni! İmdat!
Mügecim, ben gelene kadar sakın dışarı çıkmayın.
Tamam anneciğim. Annemi duydun Mine. Gözüm üzerinde olacak.
Üf Müge. Hadi oyun oynayalım. Ben çok sıkıldım. Oo, Müge uyumuş. Of. Kardan adam ne yapıyor acaba? Hadi Mıncır, bana yardım etmelisin. Acele et.
Kardan kedi de yapacağız ama söz verdin.
Çok üşümedin değil mi kardan adam? Sana bir sürprizim var.
Ben sana demedim mi yollar tıkanmıştır diye?
Of, o kadar yoruldum ki. Neyse, sonunda eve geldik. Aa, Mine!
Aa, sen ne yaptın?
Nasıl? Güzel olmuş mu? Böylece hem üşümez hem de yalnız kalmaz.
Aa! <laughs>
Karla oynamak ne kadar da eğlenceliymiş böyle. <laughs>